Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda rap kariyerimi oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Merak ettim ben de. Şimdi nereye gitsek? Stüdyoya girek. Buradan şarkı oluşturuluyor. Ne yazak? Dolunay yazak. Allah. Dolunay ee, klip olsun diyek. Buradan kim? Sagopa Ceza, Massaka, Fuat Özel, ben, Mero. Massaka'yı seçemem, Massakacıyım. Şarkı oluştur. Tamam. Ne kadar para geldi? De geliyor mu yoksa? Buna, bu da mesajlar diyor. Massaka etmiş. Bir tane de benim albüm için fiyat oluşturuyorum. Kanka birlikte beraberiz. İyiyiz beraber. Geçen gün şarkını tek geldi sana. Eyvallah. Buradan Instagram var. Anlamadım ne kadar piyasada çok kaşınan var dostum, müdahale etmesin. Edeceğiz. Ama önce şu şeyi yapalım. Burada takipçi ne kadar var anlamadım galiba ama milyonlardan fazla. Twitter'a girek. Norm Ender turne hazırlıkları başladı, konserler yakında. Varsa şekliriz, İzmir'e bekleriz. Hep İzmir yazıyor. Acaba bunu İzmirliler mi yapmış? Bu da galiba herkese diyorlar, bana değil. Neyse. Konser alanı, bunlardan hepsinden de yarışma yapıyordur. İlk baştakini seçeceğim önce. Aa, bu olmuyor. Neyse başka seçeriz. Ne yapacağız? Kırmızılara dokunacağız. Ne? Nasıl ya? Dur başına bak. İyi bir sefer yendik. Para bayağı geliyor. Bir de bilgi yarışması neymiş? Hepsine beş yüz. Hip Hop Life King Mage ne bilek. Olmadı. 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 Sagopa. Türkçe tam kırk soruyu doğru cevapladın. Aa, benim öncekileri de sayıyormuş. Ee, bitti bu.
Ha, bu var. Bu da notalar yere düşmeyecek. Düşerse kaybederiz. Arkadaşlar zil çalıyor, beş beş dakika. Tamam, devam ediyoruz. Komşumuz gelmiş. Neyse devam edelim. Şimdi baştan yapalım. Az önce nasıl olduğunu göremedik. Düşürmeyeceğim onlara. Tamamdır. Hmm, ses güzelmiş ha. Bir de yapmak yapmamı istediğimiz oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz, oynarız. Yapmamı istediğiniz. kırk üç. Bu ne? Bir de bunu açacak internet. Rakip bul. Tahmini süre sekiz. Hadi bakalım. Kimse de gelmiş ki, oyunu kimse oynamıyor mu? Ha, geldi. Aa, birini seçecek. Aa, beş tane var. Ayıp ettin kanka, baksana karşında marka. O güzel laf lan. Lütfen ona pö yemiş. Dur. Ne? Ya bana niye böyle az puan geliyor? Niye? Rezil oluyoruz. Pö Allah belasını ve yendi ya. Dur baştan yapacağım. Ya arkadaşlar bence oyun güzel, indirmenizi tavsiye ederim. Güzele benziyor oyun çünkü. Rap kariyerim. On tipi Allah'ım ya, sinirim bozuldu. Yuh. Pek oha lan, çok güzel laf. Ah. Kız mı lan bu acaba? Aa. Ay yetmiş dört. Hadi geç lan. Hadi geç oğlum, hayırdır hayırdır. Ne? Ya bir git ya, çıkıyorum. Neyse biz buraya keşfedelim. Eğlence. O sevgilim vardı değil mi benim?
İlişkiye başla. Terk edin mi lan Zehra? Tabii milyonlara adam. Oha, evlense olmuyor ya evlenme. Sinemaya git be. Sevgilinle çok romantik bir film gitti fakat sen ya da ya yürü git, ben niye ben bir kıza bakmam öyle. Ben mal mıyım çok? Ben bakmam öyle mal mal kıza. Çark. Parasına giriyoruz. Param bitecek. Turuncu gel. Ne oldu anasını satayım? Kaç kazandık? Kazandık lan. Dur dur çıkak. At yarışı. Hangisi seçecek? Dilber'i seçek. Yok yok, şu huysuzu seçek. Niye olmuyor lan bu? Aman koyayım, ne biçim oyun yapmışlar. Tövbe tövbe. Bilinmeyen bilgi. Cem Yılmaz sabah kapı ya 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 ya. Vay aman tanrım, ciddi misin? Neyse. Santi kim lan? Cem lan biliyoruz. Yener Çevik'in albümü kendin kendisi o kendin sıfır D ne lan? Cezaya Eurovision'dan çıkması için teklif göndermiş fakat ceza teklifi oylama sisteminin adil olmadığını düşündüğü için reddetmiş. Ya zaten ceza adam gibi adam. Ya oğlum bunlar atıyor galiba ya. Siktir kodese sokayım ben. Tövbe tövbe. Ya oğlum yakan yalan. Neydi o Normal çıktı. Devka bilme Hidra yeni alan. Ya boş yapıyorlar çok burada da ya. Lan üç yüz on yedi çizgi. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşürüz. Like atmayı unutmayınız.